Evet, yeni motora biniş stilimiz İsmail abi, Hasan. Görüyorsunuz bak.
Sürüyorum.
Bak şu inmiş halim. Bak bu inmiş halim. Bak şimdi biniyorum bak. Bak bu da binmiş halim bak. Sür usta sür.
Mehmet abi sürüyorum.
Sür sür.
Dur la, oyuna gelmedim. <laughs>
Usta ağaca çarpacak lan. Demire çarpmayayım.
Çarptın mı?
Yo.
İçinden mi geçtin demirin?
Usta şu gidişime bak Allah'ını seversen ya.
Sen bakta mısın hala?
Hala baktayım. <laughs> Alandan çıkar bir şeyimiz yok. Şu Discord paylaşımını kapatayım ya.
Sıçar pozisyonunda <laughs> araba sürmek motor.
Usta şu halimi bir görsen var ya gül gül ölürsün. Arabaya bineksene bir, arabada nasıl duruyor? Bir de arabaya bakayım.
Dur.
Usta, <laughs> usta arabanın tavanında gidiyor. O ne lan, senin üstünde oturuyorum.
Vallahi mı?
Tam kafanın üstündeyim usta şu an.
Vaa!
Vallahi yerde şimdi. Hah böyle daha iyi oldu bak. <laughs>
Dur ben bunu görmüyorum ama ben bunu alacağım sonra senden. Dur. Motoru bıraktık vallahi. Köprüden geçiyorum abi. Ya herro ya merro. O motoru alacağım abi.
Allah Allah. Arabadaki bir oturuşumu neyimi bir gör Şükrü var ya gülmekten yıkılır.
<laughs> Atma la videoyu ya.
Video uzun lan. Oğlum bu değişik bir gidiş lan.
Şey yaparsın ya, telefona çekersin videodan, ekrandan. O kısa sahneyi bana atarsın. WhatsApp'tan.
He atarım ya. Usta bir anda motorla kaza yapınca ekran yamuldu kaldı ya.
Daha neler.
Buggy'ye nasıl biniyordu acaba? Neyse.
<laughs>
Buradan bir loot alak la.
Nereden?
Ha buralardan bir. Usta ben eve giremem ki. Nasıl gireceğim ben eve ne?
<laughs> Ben kapıyı açacağım.
La giremiyorum ki vallahi giremem.
Aa, gir. <laughs> Sol yap sol. Sol yap. Hafif sol yap. Hafif sol yap. Sol yap.
La
Ha şimdi gir. <laughs> Girdin. Oha alan iyi vuruyor ha usta.
usta kafam çatıya değiyor lan. Lambaya geldim ta bak bak.
<laughs>
Şu an lambaya bakıyorum bak. Tam lambanın altındayım.
Oha.
Vallahi. Hadi gidelim. Oğlum ben bu camdan mamdan ha şu işaretten atlayacağım ha.
He.
He.
Bandajlar ne alayım lan?
Bende var biraz. 5 tane 10 tane varmış, 5 tane. Buggy'de nasıl duruyor? Bak burada buggy de var. Yanıma gel.
Hele bir de aha bacı burada da var ya. Bak dürbünü açınca normal. Hah.
<laughs> Bundan nasıl?
Şimdi iyi oldu bak.
Devam mı buggy ile? Motor alayım mı?
Ya buggy'yle devam et ya, sıkıntı yok.
3 tekerde nasıl görünüyor acaba? Gelsene abi 3 teker.
Hele hele üç tekerleğe gerek. Dur bir de sepete oturayım.
Bu nasıl?
Usta anam.
<laughs>
Sepete bindim de tam senin sırtına omuzlarına binmiş gibiyim. Aynı omuzuna binmişim usta.
Devam mı böyle?
He he devam devam.
<laughs>
Bak resmen ayaklarım senin omuzunda. Tam şu an omuzunda gidiyorum usta. Düşme lan.
Hayır hayır hayır.
Hasan Gül'e bu videoyu göstereceğim. Düşme. Usta diyeceğim. Şükrü'nün omuzuna biniyorum artık. Yeni taktik diyeceğim. Bin usta.
Yeni güncellemeden sonra.
Dur. Yer değiştireyim. Ha. Şu an sepetteyim değil mi ben?
<laughs> Usta birinci olacak bu gidişle. He?
Sepetteyim değil mi ben şu an?
He, gayet normal sepettesin.
Ha. Hasan Usta görüyorum bak. Şükrü Usta'nın omuzuna bindim. Bu PUBG'de yeni geldi.
<laughs>
Artık dördüncü de gelebiliyor motor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Biri omuza, biri arkaya, biri çantaya.
Sepette sepette.
Ha sepete.
16. sezonda böyle artık.
Ha bir kişi de şuraya biniyor bak. Bir kişi de burada gidebiliyor. Tam 1, 2, 3, 5. 5 kişi alıyor bu motor şu an. Bak 1 bura.
<laughs>
2 bura. 3 çanta, 4 arka, bir de Şükrü 5. Şükrü'nün omuzlarında sıkabiliyorum şu an.
O değil, bu millet nerede abi ya?
Boşver millet usta, tadını çıkar şöyle biraz ya.
<laughs>
İlk defa böyle bir şey olmuş.
Ha şimdi birisi abi burada.
Başka deneyeceğimiz araba kalmadı yani usta. Yok.
Buggy denedik. Toros denemedik.
Aynen Toros da araba gibi olur. Bir de Toros bul bak o zaman. Bir de Toros'u deneyelim.
Atıl kurt. Tam omzundayım şu an. Boğazlarla.
Daha neler araba.
Usta. Omuzlar kafandan da tutuyor gibi aynı tek eliyle.
Tamam abi. Daha neler abi?
<laughs> Vallahi lan.
Fantezini yapın. <laughs>
Kafadan çalışıyor usta direkt. Boğaza binek yakıtı bittiyse bunun.
Yo yakıt full abi ya.
Tamam o zaman. Şoför değiştirek bir ben alayım şu araba. Hele ben hiç sürmedim. Bırak bana şu motoru bir. Bir motora bineyim hele. Aha normal bindim motora. Aha düzeldi la.
Bak gitti o zaman.
Düzeldi.
Ya abi.
Neyse bitirek.